Aslında videonun konusu neden Tracer 900 veya 2025'te 2026'da 10 yaşında Tracer 900 alınır mı? İlk kasa veya işte makyajlı kasa alınır mı? Bu 2018 model. Veya 250 cc'den doğrudan 900 cc'ye böyle bir makineye geçmek mümkün mü? Mantıklı mı? Neler oldu? Aslında birçok başlık konulabilir bu videoya. Genelde muhabbet ediyoruz ama video çekmeyi unutuyoruz. Kafamda kalıyor sadece projeler. Bu videoda böyle sohbet havasına geçsin istiyorum ben. Hazır işte Sinem'in artçımı da bulmuşken. Şimdi ben önce motor kullanma serüvenimi anlatayım. Serüven olamadı zaten. Daha aslında 2,5-3 senelik falan bir geçmişimiz var. Önce aslında ben senelerdir motor alalım motor alalım diye Sinem Hanım'a yalvarıyorum. Sinem izin vermiyordu. Motordan önce bisiklet geçmişim var. İyi bisiklet sürdüm. Üniversite öğrencisiyken falan sürekli bisikleti iletişim aracı olarak kullanıyordum. Dolayısıyla dengeyle ya da iki tekerle alakalı bir sıkıntım olmadı. Çocukken de çok kullandım. İki tekere hakimim o yüzden. Ama tabii bu motor, hız, yani bu teknik farklı bir şey. Sadece işin dengesinden bahsediyorum. Biz en son Fethiye'ye geldiğimizde 50 cc bir tane motor aldık. Sonra motor bizim elimiz ayağımız oldu. Çok pratik oldu. Yani araba kullanmaktansa sıcakta, soğukta, yani kısa mesafelerde gidip gelmek hakikaten bizim için müthiş bir şey oldu yani onunla. Ama bizim oturduğumuz yer çok dik ve atıyorum işte 2 kişi 3 kişi çıkalım dediğimizde 50 cc bizi çıkarmıyor. Yani hatta beni bile zaten zor çıkartıyordu. Ben yanıma 10 litrelik bir su alayım, 15 litrelik su alayım, süt alayım, bir şey alayım. Yani motor orada durmaya yakın bir hale gidiyordu. Yani motorun limiti ben artı 10 kilo diye düşünebilirsiniz. Dolayısıyla çok böyle istediğimiz gibi de kullanamadık. Şimdi 50 cc sattık. Sonra 125 cc bir tane gene scooter aldık. Onda bayağı rahatladı. Şimdi dolayısıyla ilk başta böyle çok kısa, bu arada kullandığım kilometreler de 50 cc 700 kilometre kullandım. 225'i de kaç, 4000 kilometre falan kullandık herhalde ama o ikinci motor olarak gelmişti. Evin ana motoru aslında ilk olarak Honda CB250R'dı. Çok beğenerek almıştım ben onu. Çok seviyordum onu da. Rengini de tasarımını da çok seviyordum. Aldım ve ben hiç ehliyetim de yoktu. Sadece direkt aldım. Evin önüne çektik ve ondan sonrasında ben ehliyetimi aldım. Direkt A sınıfı aldım. Başvurdum ve sınavdan da geçtim. İlk sınavda. Ondan sonra zaten
Hatta şöyle oldu. Motoru almış. Alınca da sahibinden istemiş. Yani evin oraya götürür müsün diye. Benim ehliyetim yok diye. Öyle değişik bir durumdu.
Evet, arkadaş sağ olsun noterde bana anahtarı teslim etti. Ben dedim ben motor kullanmayı bilmiyorum. <laughs> Sen de eve kadar getireceksin. Sonra çocuk da şaşırmıştı sağ olsun. O da hatta bir polis memuruydu arkadaş. Buradan selam olsun ona da. Sonra arkalı önlü ben 50 cc ile o işte 250'likle beraber eve bırakmıştık motoru. Evi bıraktık ama ben teknik olarak gene az buçuk biliyordum motor nasıl kullanılır, motorun neyi var ne yok bunu biliyorum. Çünkü yıllardır işte altın elbiseli adam izliyordum. Merakım vardı motora yani. Genel olarak arabaya da motorda merakım olduğu için o videoları da izliyorum. Genelde böyle kulağıma çalınan bir şeyler var.
Hangi pedal, hangi şey ne işe yarar, işte neyi sıkarsam ne oluyor, bunun mantığını bildiğim için de aşağı sahilin güzelliğe bak. Toprak çok güzel bir yer görünüyor.
Hı hı.
Arkadaşı ben evine bıraktım arabayla, sonra kendi evimize geldim. Ya motor duruyor evin önünde, ben dedim bunu kullanmam lazım ya. En azından şu sokakta deneyeyim yani. Evin önünde bir yerde denemem lazım. Nasıl çalışıyor, ne oluyor? Motorun üstünde oturmuşluğum yok yani. Vitesli motor ne yolcu olarak ne sürücü olarak hiç oturmadım yani. Ondan sonra evin önünde baktım, en kötü istop ettiririm, yan yatırırım, tutarım, bir şey olmaz falan diyorum. Sonra baktım birinci viteste kalktım, sorun olmadı. Dedim ikinci vites takayım, onu da taktım. Ben baktım gidebiliyorum, sorun yok. Sonra işte evin önünde durdu o bir süre. O arada ben tabii ehliyet aldım. Ehliyette de zaten eğitim falan verdikleri yok arkadaşlar, biliyorsunuz yani. Ondan sonra ben genelde kendim çalıştım. Yani pazar yerine götürüyordum motoru. İşte 8 çizme, 0 çizme falan çalışıyordum. Onu kullandık ya. Onu da 4500 kilometre falan kullandık. Ama şöyle bir şey oldu o motorda. Motor bana biraz ufak geliyor. Ben 1.85 boyundayım. 100 kilodan fazlayım yani oldum olası. 110 arasında gezip duruyorum yani. 100-110 arasında. Motorun üstüne bindiğimde motor benim aldığım biraz küçük kalıyor. Ve benim bir motordan beklentim de bir ses, yani böyle hızlı falan değil yani. Sesi olsun, görüntüsü olsun. Ben motor bindiğimi anlayayım istiyorum. Böyle bir kaşıntı başladı. Kaşıntının başlaması aslında biraz şeyle oldu. Yani Sinem'le çok böyle uzun bir yere gidemedik. Veya bir yere gidecek oluyoruz. Sinem arkamda, ben böyle işte düşer mi düşmez mi diye endişe ediyorum. Çok tedirgin oldum. Çok kasıyordum kendimi. Güvenli gelmiyordu yani beraber gezmek için. Bir de yani küçük motorlarda şunu fark ettim. Artçılı gezmek daha zor. Çok değişiyor. Motorun dengesi inanılmaz değişiyor. Bunda mesela ben çok aşırı fark etmiyorum. Fark ediyor ama yani uzun yola giderken hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Küçük motorların dengesi inanılmaz değişiyor. Sonra onu sattık. Ne kadar kullandım? 4500 kilometre falan. Yani 5000 kilometre civarı kullandım. Bir buçuk iki sene falan yakın bende kaldı o. Ondan sonra sattıktan sonra benim aslında niyetim şeydi yani. İşte Tracer 700 falan alayım. Hani ara geçiş gibi olsun falan diyordum. Tracer 700'de de ya şey yok. Hani traction yok. Mod yok. Ya biraz böyle bir kara düzen. Ben kendime güvenemedim. Bir de şöyle bir şey var. MT7'cilerle Tracer 700'lerin kafa yapısı çok uyuyor. O da şunu sağlıyor. Yani sağlıyor derken sebep oluyor. MT7'lerin piyasasının inanılmaz yüksek olması gibi Tracer 700'lerde 900'lere çok yakındı benim aldığım zaman. Arada saçma matematik vardı. Ben de yani saçma geldi bana. Ben dedim Tracer 700'e bu kadar para vereceğim. Üzerine biraz daha koyayım. 900 alayıma geldim. Acaba kullanabilir miyim endişem vardı ama. Tabi bu arada Sinem'den de rızasını alıyorum. Böyle bilgi veriyorum. Aslında ben yarış motoru da istiyorum bir yandan böyle. Ona da kaşınıyorum falan. Hangisi olur, olur mu olmaz mı falan derken temiz bir tane denk gelir mi gelmez mi falan diye düşünürken işte bu aslan <laughs> yavrusunu ilanda gördüm ben. Sonra iyi ki de görmüşüz yani. Aradım arkadaşı, sahibini. Arkadaş sağ olsun hala görüşüyoruz zaten. Ona selam olsun. Ailecek hatta görüşüyoruz onlar yani. Kuzenleri, amcası falan görüşüyoruz. Hepsi motorcuymuş. Arkadaş da zaten eğitmen aynı zamanda. Telefonda bayağı bilgilendirdi. Konuştuk ettik. Fiyatta zaten anlaşmıştık. Sonra İşte bir hafta falan sürdü herhalde. Onun yurt dışına gitmesi gerekiyordu. Benim alma süreci falan. Ben böyle heyecandan geberiyorum ama yani. Motoru alacağım, alacağım, nasıl alacağım, nasıl getireceğim falan. Sonra ben işte otobüste sağ olsun İzmir'e gittim. İzmir aslında ilçesindeler onlar. İlçe beni otogardan aldı götürdü. Bayağı bir motorun üzerine konuştuk, muhabbet ediyoruz. Ya hakikaten çok güzeldi. Aldığıma da çok sevinmiştim onlardan. Sonra işte aldım motoru. Hatta ilk binerken dediler ki üstüne bir bin otur bakayım falan dediler. Ben otur, ben böyle normal CB250R'ın üzerine oturur gibi <laughs> ayakta kapattım böyle yavrum, tamam mı? Böyle skuterın üzerine biner gibi bineyim derken deviriyordum yani. Baktım bayağı ağırmış. Arada fark var. Yani 100 kilo yakın fark vardı. Ondan sonra dediler düşüreceksen burada düşür, sıkıntı yok falan. Sonra ben aldım motoru, sorunsuz getirdim. Alıncaya kadarki aşamalar bunlar. Bu aşamaya kadar ne oldu söyledik. Şimdi bundan sonra arada ne fark var? Yani 250 cc'den 900 cc'ye geçilir mi? Geçiliyor arkadaşlar, geçilir. Ama ben şunu söylüyorum. Yani ben bekar olsaydım ya da evli olsaydım, çocuğum olmasaydı falan böyle bir matematik var kafamda. Yani kendi canımın haricinde başkalarının sorumluluğunu taşımıyor olsaydım daha tehlikeli yol alırdım bu motorla, onu diyorum. Çünkü ben normalde motoru aldığımda şunu söyledim kendime. İlk 5000 kilometre ben kendimi rodaja bırakacağım dedim. Rodaja alıyorum dedim kendimi. O da şu demek. Ben arkadaşa dedim ki standart mod değil de yani B modunu al, yağış modunu al. Motor iyice gücünü kıssın. Traction'da en güçlü şekilde kalsın. Yani ne tekere gelsin, ne kaysın, güçlü tepkiler vermesin. Motor alışıncaya kadar ilk 5000 kilometre ben bu şekilde kullanayım bu motoru dedim ben ona. O şekilde hakikaten de 5000 kilometre kullandım. Tuttum kendimi. Denemedim daha. Arada ne fark var denemedim. Sonrasında motoru tabii bu arada ben o küçük scooter da satınca bu motor evin tek ve yani aslında tek motoru oldu. Çarşıya pazara gitmeye gündelik kullanımda da aslında bunu kullanmaya başladık. Ben acaba kullanabilir miyim derken bayağı böyle bisiklet gibi kullanmaya başladık biz bunu. Tabii ilk başlarda ne sıkıntım oldu? Daha önceki motorların hiçbirisinde yaşamadığım omuz ve bilek ağrılarım bu motorda olmaya başladı. Çünkü motorun gücünden dolayı kendimi kastığımdan kaynaklı olarak bileğimde ve omuzumda böyle hissetmeden kasıyorum. Ağrılar oldu. Bu benim acemiliğimle alakalı bir şey. İşte aslında burada 250'den 900'e geçerkenki farkta yaşayabilecekleriniz olan muhtemel tepkileri söylüyorum. Bunu yaşadım. Ama çok şükür ne yana yatması ne kazası belası gayet güzel kullandım. Şimdi bir sene geçti aradan. Tam bir sene bir ay olmadı daha. Yani bir sene 2 hafta falan olacak yıl dönümü. 11.000 kilometreden fazla kullanmışım ben bu motoru. Bu motor bize ne getirdi? Önce onu da söyleyeyim. Motor bize mesafe getirdi, konfor getirdi, özgüven getirdi, özgürlük getirdi. Bunlar çünkü Sinem arkamda rahatça oturabiliyor, sırtını yaslayabiliyor ve motorla uzun yola gidebiliyoruz. İstediğimiz yere çıkabiliyoruz artık. Bu büyük bir özgürlük oldu bizim için ve hakikaten müthiş bir eğlence oldu. Bunları getirdi bana. Yani ne götürdü derseniz de valla götürdüğü bir şey yok benden. Sadece ah gözüme de arı geldi ha.
Şöyle eşek. Vizörü kapatmadım hava alayım diye böyle oluyor. Uyudun mu ya sen?
Yok, ben dinliyorum.
Motorun götürüsü şu. Yani motor iyi olunca ve aldığınız şey kendini gösterince motorda acaba motora sürekli ne alsam diye düşünüyorsunuz ya. Benim normalde böyle dertlerim yoktu. Ben ne yaptım peki? Motoru aldığımdan beri ne yaptım? Ne değişiklik yaptım? Motorda zaten motor koruma takozları vardı. Sadece bu vardı. Çantası falan vardı. Onlara ekstradan saymıyorum ama ben aldım. Sonra ben dedim ki ya buna bir şey yapalım. Koruma takozu yetmez. Koruma demiri alalım. Çünkü hani ben acemi şoförüm, ne olacağım belli olmaz falan diye düşündüğüm için. Sonra biz o koruma demirlerini sökerken ustama da güveniyorum bu arada. Hani kazıklayan falan bir adam değil. Arkadaş gece bana hatta böyle görüntülü falan aradı yani olan şeyi söyledi. Bu motorlar hani bir dönem bayilerden aksesuarlı olarak satılıyordu ya. O satılan aksesuarlardan da içine takılan pimler paslanmaz çelik falan değilmiş. Yani bayağı paslanmış. Arkadaşlar sökmeden vida çevirirken kırıldığını gösterdi. Motorun bir kısmının içerisinde, bloğun içerisinde, o şase mi artık neredeyse. Orada vida kalıyor. Öyle saçma sapan bir vaziyette kalıyor. Motoru biz artık böyle şey yaptık bakım için. Bak indirildi, bakıldı falan. Bayağı uğraştık yani o ara. Ben dedim ki hazır yani bayağı bu kadar sökmüşüz deposunu bilmem ne yapıyoruz, bakıyoruz ediyoruz. 30 binde falandı daha. Ben aldığımda 29 bin kilometredeydi. Yani ben işte 31 bin, 33 bin kilometredeyken bakıma soktum. Dedim ki 40 bin bakımını 33'e çekelim. Ağır bakıma da girmiş oldu o ara. Sis farını aldım. Koruma demirini aldım. Bir süsledik püsledik derken bir kaşıntı başladı gene. Sonra ne yapayım ne yapayım bir shifter alalım diye şey yaptım. Shifter videosu zaten kanalda var. Hızlanmanız devam ediyor. Shifter'ı da işte böyle uzun yolda kullanmak için çok rahat, çok güzel. Bir de hızlanırken de hakikaten çok keyifli oluyor. Yani böyle çok güvenli, gidonu bırakmadan tak tak yukarı çekiyorsunuz. Hakikaten akıyor motor. Çok keyifli bir şey. Benim için artık öyle. Bir de onun üzerine işte gene İzmir'de buralarda bulamadık adam akıllı usta. İzmir'e gittik. Özel sipariş yapacağımız için. Egzozunu yaptırdım. Komple boğazdan. Muhtemelen boğaz kısmı titanyum. Arka kalan kısımlar zaten ustanın kendi tüpü falan kendi yaptığı şey. Ondan da aşırı memnunum bu arada. Hakikaten egzozun sesi falan tam da istediğim gibi oldu. Susturucu usta çıkarılabilir hale getirdik. Şehir içinde susturucuyla geziyorum. Yüksek viteste gezince çok dikkat çekmiyor ama gaza bastığınızda da hissettiriyor kendini. Ben geliyorum diyor. Egzozu falan yaptırdığımdan beri de trafikte hakikaten rahat ediyorum. Görünüyorum çünkü. Yani onu hissediyorum yani. Uzun yolda falan Hiç inatlaşmıyor kimse. Hatta uzaktan direkt
Normalde de görünüyor bu arada.
yani görünüyor ama yani mesela uzaktan ya şöyle oluyor artık, yol isterken vites düşürüyorum.
<chuckles>
Arkadan böyle bir uğultu gelmeye başlayınca insanlar şey yapıyorlar. Görüyorum yani hemen böyle bir sinyal vermeye başlıyor önündeki insan. Seninle inatlaşmıyor. Ben gidiyorum demiyor. Onlar bir güzel şeyler. Yani dolayısıyla ben aldığımdan beri de dediğim gibi işte koruma demirini yeniledim ben. Sis farını taktırdım. Ondan sonra shifter'ını taktırdım. Bu arada lastiklerini değiştirmemiz gerekiyordu. Lastikleri yeniledik. Pirelli Angel GT aldım. Ondan sonra bir de işte egzozunu falan yaptırdık derken motor benim tam istediğim kıvama kavuştu. Şu an motorumu hakikaten acayip seviyorum yani. <laughs> Nazar değmesin. Bu durum böyle. Şimdi aradaki farklara geçmeden önce ben çok konuştum, azıcık Sinem'e soracağım. Sen artçı olarak motordan memnun musun? Ben nasıl sürüyorum? Motor sana ne getirdi ne götürdü anlatır mısın? Biraz da bağırırsan iyi olur, kameradan daha net duyulur.
Tamam. Ben bu motoru çok seviyorum. İlk bineceğim zaman biraz korkmuştum o 250'likten sonra. O 250'likte de bayağı yol yapmıştık seninle ama onda uzun yolda rahat olmuyordu. Yani,
Uzun da gitmedik aslında bir yere. Gidemiyorduk yani çok.
ama şey oluyordu yani selesi çok rahat değildi ve ağrılar yaşayabiliyorduk.
Konforlu olmuyor yani.
<chuckles> Ama bunda mesela ilk bindim ve ilk binişimi hatırlıyorum, beni birazcık götürmüştü.
Aynen öyle.
O zaman çok rahattı. Yani sanki böyle salonda koltukta oturuyor gibi hissediyorum kendimi. Bu çok rahat gerçekten. Büyük olduğundan dolayı dediğim gibi korktum ama şimdi ben her motora binişimde bu konforu arıyorum. Başka da çok bir motor da bilmiyorum aslında. Yani benim çok bir motor tecrübem yok. Ama hani işte neye bindim? En büyük 250'lik o senin eski motoruna bindim. Ona göre çok aşırı rahat bu. Arkası da geniş bayağı. Sırt dayaması çok iyi. Bu çanta çok güzel.
Orijinal çantası var. Çantasında gene minder kısmında o sünger kısmı var. O yüzden rahat olduğunu söylüyor. Gerçi ben de çok az bindim motor alırken.
Aa, şey var mı?
Arkası rahat hakikaten.
Minderi var mı? Ben fark etmemişim.
Sırtında yadın yerde var.
Aa. Ama şey mesela yakın zamanda Ekrem PCX aldı. PCX'e binince ben şey hissettim yani çok,
Tam Fethiyeli olduk yani. PCX'i alınca.
çok böyle o çok rahatsız ve düşecek gibi hissettim onda. Onun çantası daha gelmedi çünkü. Belki çanta gelince daha rahat ederiz ama yani bunun konforunu aradım ama yani ben çok memnunum artçı olarak. Ekrem'in de güzel sürdüğünü düşünüyorum. Çünkü başka birinin artçısı çok olmadı.
Kimle beraber? Bir Ayşe ile beraber sürdük.
Emre abinin de arkasına bindin galiba.
Ayşe Emre abi hatırlamıyorum.
Çok kısa binmiş olabilirsin. Ama motorlar farklı tabii onların da.
Ekrem'den de çok memnunum. Yani çok bir, yani beni korkutacak edecek ya da böyle bir ya Ekrem'e genelde çok güveniyorum reflekslerine. Mesela arabada da çok güvenirim. O yüzden çok böyle gözüm arkada kalmıyor ya da böyle çok korkmuyorum böyle binerken. İlk sadece binişimde bilmediğim için korkmuştum. Ama onun dışında zaten bana 90'ı geçmeyeceğine söz vermişti Ekrem. <laughs>
190'ı geçmiyorum ben.
O yüzden yani bir sıkıntı yaşamıyoruz. Sadece şeyde bu tekerleri biraz sıkıntılıymış herhalde. O zaman bir korkmuştum. Onun da çok hani hem benle hem Almira'yla hem de kendi başına çok bu şekilde binmesini çok istememiştim. Zaten hemen bunu fark edince değiştirdik Ekrem'in de dediği gibi.
Ha, lastikleri diyorsun.
Evet.
Evet, lastikler de şöyle oldu. Önceki lastikler Michelin Road 5'ti. Arkadaş güzel bir yol yapmıştı onda. Sonra dedi ki bana muhtemelen bir sezonda ben olsam binerim sonra satarım demişti. Hakikaten tam olarak dediği tarihte benim değiştirmem gerekti. Şöyle oldu. Şimdi aslında o Road 5'ler, Road 6'lar ıslakta yol tutuşuyla falan meşhur olduğu için ben aslında çok güveniyordum lastiğe. Güzel açılar yakalamıştım o lastikle. Çok bir sıkıntı da yaşamamıştım ama sonra yaz geldiğinde havanın sıcaklamasıyla yani motorda gerçekten böyle yol tutuşu azalmaya başladığını hissediyorum. Arka taraf bırakmaya başlamıştı bazı yerlerde falan. Sonra ben şehir dışına gitmem gerekti işim için. Geri dönerken soğuk asfalt, yani soğuk asfalt ama böyle zift erir ya. Öyle bir yolda geldim. Çok sıcak bir havada geldim. Yani zımparalanmış. Sonraki sürüşte ben onu hep kendimden bildim. Ben dedim ki işte acemiliğim gene aslında işte yanlış mı bastım acaba? Çok mu zorladım falan dedim. Ya da yoldan sıcaktan mı oldu bu falan acaba bu yüzeyi diye düşünüyordum. Sonra işte bir arka hatta Serdar hocam, şimdi normal gidiyorum YouTube kanalında. Hocam dedi senin o profil bozulmuş, seninle alakalı bir şey değil, lastiğin ömrü bitmiş dedi. Sonra kilometre düşününce hakikaten tam da motor aldım arkadaşın Hasan'ın dediği gibi zamana denk geldi, 12.000 13.000 kilometreleri falan doldurmuşuz. Aslında lastiğin ömrü bitmiş yani doğal olarak. O arada da bunda şarjı bitiyor herhalde. O arada zaten biz şeyi değiştirmiş olduk. Yeni lastikleri takmış olduk. Sonra artçı olarak senin gene diyeceğin ne var?
Yani ben gayet memnunum. Ben seviyorum. Mutlu mutlu.
Egzoz sesle alakalı senin mesela rahatsız eden bir şey var mı?
Ha, ben çok rahatsız olmadım. Hayır, ben çok rahatsız olmadım. Zaten güçlü bir motor olduğu için zaten normalde de sesi geliyor. Egzozda sen söyleyince çok daha böyle rahatsız olacağımı düşünmüştüm ama çok hani benim kaskım çok kaliteli olmamasına rağmen çok rahatsız olmadım.
Yani ne yakıyor derseniz, yani mesela ben şehirler arası gittiğimde eğer sabit hızla atıyorum işte Fethiye Isparta arası yaptım, Fethiye Burdur'a gittim, Antalya'ya gittim falan. Oralarda böyle sabit gidiyorsam eğer, yani sabitten kastım şu 110-130 arasında gidiyorsam da ekonomik modda oluyor neredeyse. 4-7'lere falan düşüyor. Daha altını görmedim. Yani 4.5 falan zorlasanız zorlarsınız da. Yani böyle çok da kasmaya gerek yok. 4-7 falan. Biz mesela bugün 5.1 gösteriyor. Ortalama bu şehir içinde de eğer hayvanlık yaparsanız arkadaşlar 7'yi falan görüyorsunuz. Yani 7'ler 8'ler çok anormal rakamlar değil basarsanız. Yani normalde benim şehir içinde de 6-6.5 arasında falan gidiyor. Günlük kullanımım için söylüyorum. Yani yakıt olarak da beni çok üzmedi. Özellikle arabadan sonra falan çok bizim hani arabada mesela 9-10 litreler falan yakıyor. Yani böyle çok bana anormal gelmiyor. Verdiği performansla yaktığı yakıt arasında bence oran çok iyi bir yerde. Beni hiç o sıkıntıya sokmadı.
Peki egzoz taktırdıktan sonra değişti mi?
Yani onu ben de merak ediyordum. Egzozdan sonra değişmedi. Egzozdan sonra şöyle değişir ama. Yani sesini aldanıp da basarsan artıyor. Sadece egzoz değiştiği için ben aslında şey düşünüyordum. Egzoz değiştirdiğim için yazılımı da yaptırmam gerekir. Yakıt hava karışımından dolayı hani orada bazı matematikler değişiyor. O yüzden yaptırmam gerekir. Muhtemelen şey değişir diyordum ama değişmedi yani. Kullanıma bağlı olarak ama yani şey beni etkileyen bir tarafı olmadı diyebilirim kısaca. Hatta şöyle oldu. İlk aldım ben. Şehir içinde sıkıntı yaşamayayım falan, göze batmayayım diye daha sakin kullandığım için egzoz yaptırdıktan sonra belli bir müddet normal kullanımdan <laughs> daha düşük yani oldu. Egzoz hani şeyden yakıt tüketimi düştü yani daha sakin kullandığım için. Ya titreşim falan herkesin sorduğu bir şey var. Ben çok aslında 250 cc tek silindir 250 cc motordan geçtiğim için titreşim olarak beni rahatsız eden bir tarafı olmadı. Titreşimi yok denecek motor değil. Titreşim var. Ayak peginde yok. Mesela ben Honda'da indikten sonra ayaklarım uyuşuyordu benim. Bunda öyle bir şey yok. Sadece biraz ellere vuruyor. Ellerde de ya beni çok rahatsız eden bir şey olmadı işte. Hiç inmeden ya ben gün içinde mesela 500-600 km yaptığım da oldu. Benim öyle yoran kafama takılacak bir şey olmadı. Klasik Tracer'ların, Tracer 900'lerin, 9'ların hatta bu debriyaj tası muhabbeti var. Bilmeyen arkadaşlar için debriyaj tasları bunların işte böyle defolu diyeyim yani ben size. Ses geliyor, ses geliyor falan diyorlar. Ay, inanılmaz büyütülen bir mevzu oldu o şey. Debriyaj tası. Debriyajı yani tutmadığınızda, daha doğrusu bıraktığınızda boştayken motor böyle bir gır gır bir ses var. Aslında ses yani böyle ben acayip bir ses bekliyordum. İnternette böyle bir anlatılıyor ki yani YouTube'da falan. Böyle acayip bir şeymiş gibi ama öyle bence öyle bir şey yok. İnanılmaz abartıldığını düşünüyorum bu işin. Bu ses yani siz tası değiştirseniz de 1000 kilometre, 2000 kilometre sonra hatta yeni kasalarında bile bu olan bir sorun. O değişmeyecek bir şey. Beni rahatsız etmiyor. Hoş yani egzoz var. Zaten sesi duyduğumda yok da. Titreşim olarak çok az böyle durduğunuz yerde ışıkta falan böyle bir gırıltı var alttan. Ya o da beni rahatsız eden bir durum olmadı. Yani çok böyle bu kadar takılacak ne var diye çok düşündüm açıkçası. Ha, bir konu daha var. Onu da mesela söyleyeyim. Tracer bence lastik seçen bir motor. Ben bunu diğer videolarda da gördüm. Neden bu kadar çok etkileniyor lastik değişiminden bilmiyorum. Kafa oynama mevzu var. Şimdi bizimki 2018 model makyajlı kasa.
2015'lerde bu çok daha fazla diye biliyorum. Gidonun biraz daraltılmasıyla falan aerodinami yakalanmış. Ama Michelin Road 5'te mesela böyle sallıyordu yani şeyde. 70-80 kilometrede ben gidonu bıraktığımda böyle sallama vardı. Bunda mesela yok. Onu hatta başka videoda daha duydum. Yani lastik biraz seçen bir motor nedense bilmiyorum. Artık titreşimiyle mi alakalı, neyle alakalıysa onu çözemiyorum. Gidonu bıraktığınızda 70 kilometre falan böyle bir oynuyor yani. Kendi başına bir gezinme hali var. Tank slapper gibi bir şey yaşamadım. Hani öyle bir şey olmadı. Çok, o yüksek hızlara da çok çıkmadım çok şükür de. Yani öyle bir risk görmedim. Çantayla hatta işte 200'leri falan geçtik yani ama hani bir şey görmedim açıkçası. Orada bir sıkıntı yaşamadım. Çok rüzgarlı havalarda olan sarsıntı haricinde beni korkutacak bir şey olmadı. Şarjım bitiyor. Sonra ben devam edeceğim video. Görüşmek üzere. Sinem'den de.
Görüşürüz.
Geçen sefer videoyu çektik. 360 derece kameranın şarjını bitirdiğim nadir anlardandı. Ama bayağı bir şey anlatmışız. Sadece detayları çekeceğiz, koyacağız. Onun haricinde bir de yakından göstereceğim bazı aksesuarları var. Yakından göstereyim. Soracağınız başka bir şey olursa, merak ettiğiniz bir şey olursa seve seve yanıtlarım. Instagram'dan da YouTube'dan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ben gaga sevmiyorum. Gaga özellikle koymadım. Yani şu altına gaga maga koyuyorlar. Sevmiyorum abi. Bu daha agresif duruyor. İlk başta seviyordum aslında. Alırım takarım diyordum ama sonradan sevmediğime karar verdim. Sis farları meşhur markanın Türkiye'deki. Ben memnun değilim arkadaşlar. Aydınlatması iyi güzel ama bu tarafla o tarafın aydınlatma şeyleri farklı. Ya aynı şekilde aydınlatmıyor. Çok takıyorum böyle şeyleri. O yüzden sevmiyorum yani. Zaten şu garantiden değişti daha sonra. Bu iki çiftle bu iki çiftin aydınlatması farklıydı. Yani sonra söndü, bozuldu, bir şeyler oldu. Garantiden değiştirdiler ama ben memnun değilim. Şu zımbırtıyı taktırdık sonradan. Taştan korusun radyatörü diye. Uzun cam takmadım. Şu çok işe yarıyor. Kaskı en azından böcekten falan koruyor. Benim boyumdaki birisi için bayağı işlevsel diyebilirim. Gösterge çok takıyordum. Ama sonradan çok beğendim. Her şey var, her bilgi var. Biraz böyle eski moda diyeyim. Gerçekten çok işlevsel. Instagram sticker'ı artı 5 beygir. İsim soyisim kan grubu artı 5 beygir. Sele boyu bu arada ayarlanabiliyor. Bu alt şeyde, alt seviyede. Biraz daha yukarı çekebiliyorsunuz. O zaman şuraya falan geliyor. Yani biraz daha yükseliyor. Ben çok rahat edemedim öyle. Şu an bu şekilde beğeniyorum. Salyangoz yaptık. Sis tok olsun diye. Şöyle çok kirli, kusura bakmayın. Çok güzel bir sesi var şu anda. Şu an susturucu üstünde değil. O takıp çıkılabilir şekilde buradan yaptık onu. Takıp çıkarabiliyorum. Bir cold start yapalım, öyle veda edelim. Kazasız belasız keyifli sürüşünüz olsun.